Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Sinan Aygül şimdi telefon attığımızda. Sayın Aygül, hoş geldiniz Haber 16'ya. Başımız sağ olsun efendim.
Teşekkürler Yeşim Hanım, iyi yayınlar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Türkiye yasta, çok üzgünüz. Elim bir kaza, şehitlerimiz var, yaralı askerlerimiz var. Öncelikle bölgeyle ilgili son bir gelişme, detay var mı elinizde acaba?
Evet, şimdi zaten gelişmeleri biliyorsunuz. Baştan anlatmaya gerek yok uzun uzun. Kaza olan bölge, kazanın gerçekleştiği bölge Bitlis ve Tatvan arasında Rahova tabir ettiğimiz bir düz bir ova. Genelde hava araçlarının ki bölgede sadece askeri helikopterler olur bu, kullandıkları bir güzergah burası. Bingöl'den geldiği söyleniyor helikopterin. Kullandığı muhtemel güzergah bu. Bingöl'den muhtemelen ya Tatvan'da 12. Motorize Tugay'ın konuşlu olduğu Sorgun Kışlası'na ya da Tatvan Ordu Evi'ne inecekti bu helikopter. O rotayı takip ediyordu. O rota üzerinde düz bir ova dediğim gibi küçük inişli çıkışlı tepeler var. Yüksek, bazı yüksek, bazı küçük tepeler var orada. Kazanın gerçekleştiği saatte orada yoğun bir kar yağışı tipi ve sis vardı. Bundan dolayı görüş mesafesi çok düşüktü.
Hı hı.
Yani kaza yerine ilk gittiğimiz yerde de akşam saatlerine ki bugün öğle saatlerine kadar da yine kar yağışı ve tipi devam ediyordu orada.
Siz neredeydiniz kaza anında?
Kaza anında Tatvan merkezdeydim. Tatvan merkeze kaza noktası yaklaşık 10-11 kilometre uzaklıkta. Yani
Çok da uzak değil aslında.
gözle görülebilecek bir mesafede. En yakın yerleşim birimi Çekmece Köyü. Çekmece Köyü'nün 7 kilometre kuzeybatısına düşen bir noktada. Tam güzergahın üzerinde bir noktada kaza gerçekleşmiş. Eğer bugün açık havada gözlemlediğim kadarıyla, yani eğer 1-2 kilometre kadar da gidebilseydi helikopter, Van Gölü'nün üzeri sis daha azdı. Muhtemelen varacağı noktaya varabilecekti birkaç kilometre daha gidebilseydi eğer. Orada düşmüş kaza. Tabii kaza kırım ekibinin raporu incelemesi henüz bitti. Raporu çıktıktan sonra teknik bir hata var mı onu bilmiyoruz. Onu o zaman öğreneceğiz ama coğrafi koşullar ve hava durumu zaten tek başına kaza için olumsuz bir atmosfer oluşturuyordu orada.
Hı hı.
Yani kaza için yeterli bir ortam oluşturmuş gibi görünüyor. Teknik bir detay, teknik bir arıza var mı? O rapordan sonra belli olacak tabii. Ama coğrafya olumsuz bir hava koşuluna sahipti o an itibariyle. Bugün öğlen saatlerine doğru kar yağışı azaldı, etkisini yitirdi.
Hı hı.
Kaza kırım ekibinin kaza yerindeki incelemesi devam ediyor en son demin aldığımız bilgilere göre. Ondan sonra kaza kırım ekibinin incelemesi bittikten sonra kazanın enkazı kaldırılacak. Muhtemelen enkaz da incelenecek. İncelenmek üzere Ankara'ya götürüleceği söyleniyor.
Yine yaralı olarak kazadan kurtulan iki askerin de
Nedir durumları, bunu da soralım.
ilk müdahalesi <clears throat> Tatvan Devlet Hastanesi'nde yapılmıştı. İlkinde yaralıların durumları iyiydi zaten. Şu an Bitlis Devlet Hastanesi'ne gözlem altına alınmışlar. Bir süre orada tutulacaklar fakat sağlık durumları genel itibariyle iyi olduğu söylendi. Herhangi bir hayati tehlike yoktu zaten.
Çok şükür.
Yaralı isimleri de Binbaşı Alptekin Köprülü ve Yüzbaşı Ender Uzun Çakmaklı.
Evet. Şimdi biz dün görüntüleri verdiğimizde siz bugünün tabii ki çok çalışmalarını yine devam ettiğini söylediniz ama ve hava raporunda, hava durumunda düne göre daha iyi olduğunu söylediniz. Dün gerçekten lapa lapa kar yağıyordu.
Evet, bugün iyi.
O ilk görüntüler bize ajanslara geçildiğinde yayınladığımızda gördük ki çok zor, -2 derecelerdeydi akşam. Ama yerleşim yerleri de gördük. Yani yerleşim yerlerine yakın bir noktaya düştü değil mi helikopter, öyle söyleyebiliriz.
Yani çok yakın. Şöyle Tatvan, Güroymak ve Bitlis üçgeninin tam ortasına, Tatvan'a yakın bir mevkiye düştü. Tatvan'a 3-4 kilometre mesafede bir Çekmece köyü var. Çekmece köyünün kırsalında, Çekmece köyünün kuzeybatısına düşen 7 kilometre kadar köye uzak bir alana düşmüş. Dediğim gibi, başta da söylediğim gibi olası bütün hava araçlarının izlediği rota bu zaten. Yani Bitlis'ten gelip Tatvan'a gelen bütün hava araçlarının izlediği bir rota bu. Orada bir düz ovanın üzerinde bir koridor var. İki dağın ortasında bir koridor var. O koridor takip edilerek geliniyor. Muhtemelen bu helikopter de Tatvan'a geldiği zaman ya 12. Motorize Tugay'ın konuşlu olduğu Sorgun Kışlası'na ya da Tatvan Ordu Evi'ne inecekti. İkisine de en fazla 7-8 kilometre, 10 kilometre mesafede bir noktada düşmüş ne yazık
Sayın Aygül. Peki. Seste bir sorun var. Çok teşekkür ediyoruz. Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Sinan Aygül Bitlis'ten gelişmeleri aktardı bize.
ki.
Buyurun efendim, dinliyorum sizi.
İyi, son söylediğimi alabildiniz mi acaba? Son dediğimi.
Bir daha tekrarlarsanız, ben duymadım ama yayına sesiniz gitti mi şu an için bilemiyorum. Buyurun efendim, lütfen tekrarlayın.
Skoru şeyi söylemiştim, izlenen yolu söylemiştim. Olası bütün hava araçlarının izlediği bir rota orası. Bir Rahva Ovası üzerinde bir boş bir koridor var. İki dağın arasında vadiden geçen bir koridor var. Oradan Tatvan'da bulunan Sorgun Kışlası ya da Ordu evine inecekti muhtemelen helikopter. Helikopterin düştüğü yerle ineceği muhtemel yer arasında 7-8 kilometre gibi bir fark var. Yani bir 8 kilometre 10 kilometre sonra zaten varacağı menzile varacaktı. Ne yazık ki bundan evvel düşmüş.
Peki. Hepimizin başı sağ olsun. Çok üzgünüz. Sayın Aygül, çok teşekkürler.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
İyi çalışmalar diliyoruz size.
Teşekkürler. İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Sinan Aygül Haber 16'da bizlerle birlikte oldu.